Cemre sen miydin?
Ne haber?
İyidir, ne olsun ya? İyidir, gir, girsene içeri.
Yok, hiç girmeyeyim. Akşam için hazırlanacağım.
Ha. Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol. Geliyorsun değil mi?
Evet. Geliyoruz.
Zeynep öyle yan çiziyor falan dedi de.
Yok ya, geleceğim. Doğum gününe gelmez miyim?
Sağ ol.
Şey yapamadık hiç. Görüşemedik. O geceden beri.
Öyle oldu.
Ben de arayamadım seni. Meşgulsün diye.
Ben de sen yoğunsundur diye seni aramadım. Duydum makaram yapıyormuşsun. Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Sağ ol. Ne oldu?
Yok. Sanki aylardır görmüyormuşum gibi hissettim seni. Öyle çok uzun zaman geçmiş gibi.
Birkaç gün oldu aslında.
Yine de eksikliğin hissediliyor insanın hayatında.
Ben senin haberlerini alıyorum Zeynep'ten. Yani her şey yolundaymış. Sevindim vallahi.
Evet, her şey yolunda. Gayet iyi gidiyor.
Ya o akşam öküzlük ettim. Yani seni erkek arkadaşını senin yanında şey yapmayacaktım, madara etmeyecektim.
O zaman bu akşam bir problem daha çıkmaz demektir.
Nasıl? O da mı geliyor?
Tabii geliyor. Benim doğum günüm, gelmesin mi?
Zeynep yurt dışında demişti de onun için.
Döndü bugün. Gelecek.
Ne oldu? Barış gelecek diye vazgeçmeyeceksin herhalde.
Kim ben? Yok canım yani ne alakası var? Ne alaka yani vazgeçmem de.
Ne o zaman? Yoksa Barış'ı kaldıramayacak mısın?
Kızım ne alaka ya? Niye kaldırmayayım ben? Niye, neden kaldırmayayım ki? Ha?
İyi.
Allah Allah.
Zeynep'le bekliyorum o zaman sizi. Yeri biliyorsun.
Biliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.